Genelde internette her şeyin çözümünü buluyoruz da bununkini ben bulamadım. O yüzden hazır kendim sökmüş çözmüşken size göstereyim dedim. Bu robot süpürgenin üstündeki bu turuncu şey dönmüyordu. Dönmediği için de işte lidar sensör bilmem ne hatası veriyordu. O hatayı düzeltmek için ya olay şu: bunun dönmemesinin sebebi bunun içinde toz olması. Ama bunun içindeki toza ulaşana kadar bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Bunun 4 tane vidası var. İkisinin üzerine bant var. Onları kaldırarak burayı söküyoruz. Arka taraftakini kasnatarak çıkarıyoruz arkadaki parçayı. Öndekinde şuradaki vidaları açarak çıkartıyoruz ve bu komple yerinden çıkıyor. Arkasında zaten bir kablo bağlantısı var. O kablo bağlantısı ile birlikte komple sensörü yerinden çıkarıyoruz. Sonra sensör bunun içerisinde bir lastikle bağlı, şuna bağlı. Bu döndürüyor. Lastiği çıkarttım. Bu anakartı üzerindeki 4 tane vidasını sökerek bunu yerinden çıkarttım. Yaptıkları şey şu. Bakın şu yerinden hiç çıkmıyor hiçbir şekilde. Bu böyle takılı kalıyor. Bunu üzerinde şurada bir küçük bir boşluk var. Görünüyor mu şu küçük boşluk? Bu küçük boşluktan bunun altını temizleyebiliyoruz. Başka hiçbir yolu yok. Hani vardır da ben bilmiyorum, en azından ben bunu keşfettim. Komple bu sensörü yerinden çıkarmak, sökmek gerekiyor. Bu delikten artık cımbızla bir şeyle içini temizlemek gerekiyor. Temizleyince tekrardan dönebilir hale geliyor. Sonra da bunu geri toparlamak gerekiyor. Bu eğer sizde de şu sensör dönmüyorsa arkadaşlar çözümü bunu komple sökmek, bilginiz olsun. Servise gönderirseniz de muhtemelen ya değiştirecekler bu parçayı, yenisini takacaklar ya da böyle söküp temizleyip geri verecekler.